Ardından Başkanımız Dursun Aydın Özbek Kahramanmaraş Çarşısı'nda halkla birlikte Kahramanmaraş Çarşısı'na geziyor Başkanımız Dursun Aydın Özbek.
Gel Galatasaray. Gel gel. Gel. Şey başkanım. Pardon. Başkanım.
Şu an Kahramanmaraş'ta yer alıyor. Volkan'ı daha ekledi.
Aynen Galatasaray.
Önce, az önce Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Kapıçam Mezarlığı'na bir ziyarette bulunmuştu.
<laughs> Başkanım şöyle. Başkanım buradayız. Bir dakika. Gel.
Kapıçam Mezarlığı'nda e, orada dualar edildi.
Teşekkürler başkanım.
Mevlid törenine katıldı başkanımız. Şimdi de Kahramanmaraş Çarşı'da
Başkanım, başarılar.
vatandaşlarımızla birlikte vatandaşlarımızın yoğun ilgisi var Başkanımız Dursun Aydın Özbek'e.
Yakından çekeyim şu adamı ya. Başkanım bir daha bulamaz.
Geldi çarşıda bir
Ya başkan döner ya. Teşekkürler başkanım, sağ olun. Sen başkanım dur başkanım. Hoş. Şöyle bir çekeyim de bir daha bulamazsın.
Gerçekten altı Şubat iki bin yirmi üç depremin ardından bir sene geçti.
Tokalaşalım. Hakkını helal et. Kurban olsun. Çekeyim dur.
Bugün
Ha çekiyorum Ali abi.
Başkanımız Dursun Aydın Özbek ve Galatasaray Spor Kulübü olarak devamlı Kahramanmaraş'ta bulunduk.
Evet arkadaşlar.
Korkunç bir sarsıntı ve ardından gelen toz bulutu işte Nadim'de üzerinden günler, aylar, hatta bir yıl geçti.
Tamam abi. Tamam.
Kahramanmaraş'tayız.
Başımızı yere hepimizin.
Kahramanmaraş'ta çarşı ziyaretindeyiz.
Geçen sefer çay içtiğimiz yerde oturalım mı?
Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Aydın Özbek bulunuyor sevgili seyirciler. Burada canlı olarak ekranlara getiriyoruz. Başkanımızın Kahramanmaraş ziyaretini. Başkanımız
Efendim abi.
görüyorsunuz Kahramanmaraş Çarşı'da esnaf ziyaretinde.
Sesi gelmiyor mu?
Şu an sevgili kameraman arkadaşım Ali Zanlar'la birlikte
Abi bende var ses abi şu anda.
canlı olarak ekranlara getiriyoruz bu durumu.
Tamam. Bende var abi ses. Ses var abi. Tamam hadi.
Galatasaray Spor Kulübü ve Nef Vakfı ortaklığında yapılan yaşam alanına da ziyarette bulunacağız. Sabah saatlerinde başkanımız Kahramanmaraş'a gelmişti. Yönetim kurulu üyelerimizle birlikte ikinci başkanımız Metin Öztürk de burada yer alıyor.
Bugün birazdan aslında bir mevlid töreni düzenlenecek. Galatasaray Spor Kulübü ve Nef Vakfı AFAD Yaşam Alanı'nda. Bu alanda faaliyetlerimiz, sosyal çalışmalarımız da devam ediyor. Birazdan o alanları da göstereceğiz sizlere. Başkanımız aslında burada bir moral gezisinde bulunuyor. Ziyaret ediyor kendisine. Yönetim kurulu üyelerimiz de destek veriyor bu ziyarette. Başkan yardımcımız Niyazi Yelkencioğlu. Yönetim kurulu üyelerimiz de burada yer alıyor sevgili seyirciler. Ee, burada canlı olarak ekranlara getiriyoruz. Aslında yönetim kurulumuz da burada. Ee, yönetim kurulumuzdan da e, isimler yer alıyor. Kahramanmaraş Çarşı'da e, başkanımızı görüyorsunuz. Ziyareti devam ediyor. Canlı olarak ekranlara getiriyoruz bu durumu. Bora Bey'le burada, Bora Bey'le canlı yayındayız. Ee, aslında bir no, ziyaret bu, anlamlı bir ziyaret. Sizler neler söylersiniz? Sabah erken saatlerde geldiniz, ziyaret devam ediyor.
Valla yani değinecek çok da bir şey yok. Ee, çok daha dün gibi hatırlıyorum. Sabahleyin erken kalkıp bütün e, bu deprem bölgesindeki derneklerimizi arayıp hasar tespiti, kim nasıl ilk e, bilgileri almak için görüştüm, çok iyi hatırlıyorum. İlk Malatya ile başladım, çok iyi hatırlıyorum. Yıkılan binada Galatasaraylı üniversite öğrencisi de Fenerbahçeli üniversite öğrencisinin aynı binada Fenerbahçe'nin kurtulduğunu, bizim arkadaşların kurtardığını, Galatasaraylı öğrencinin vefat ettiği çok iyi, daha dün gibi hatırlıyorum. İşte e, el birliğiyle bu yaralar sarılacak. Tabii ki ateş düştüğü yeri yakıyor. Ne kadar sar, sarsak da e, bir yere kadar oluyor. Ama e, Türkiye çok büyük bir ülke. Bütün yaralarını saracaktır. Vatandaşlarımızın e, acılarına merhem olmayı başaracaktır diyorum.
Bu destek hiç bitmeyecek demiştik. O desteği devam ettiriyoruz.
Devam edecek. Yani buradaki e, hasarlar tamamen e, karşılana kadar bu destek devam edecek.
Sağ olun efendim. Yönetim kurulu üyemiz Bora Bahçetepe ile birlikteydik. Kendisi bizlere görüşlerini bildirdi.
Asrın felaketinin ardından bir sene geçti sevgili seyirciler. Başkanımız çarşıda ufak bir mola veriyor şu an. Kahramanmaraş çarşıda. Burada depremzede vatandaşlarımızla birlikte onlara bir moral ziyaretinde bulunuyor açıkçası. Sabah erken saatlerde ki canlı yayında aktarmıştık bu durumu. Sabah erken saatlerde mezarlık ziyaretinde bulunmuştuk. Bu mezarlıkta Kapıçam Mezarlığı gerçekten çok yoğun bir e, ziyaretçi akını vardı. Nuri Dağ, Ultraslan'ın vefat eden temsilcilerinden Nuri Dağ'la birlikteydik. Onun e, cenazesinde, onun mezarında e, dualar edildi. Tüm e, Galatasaray taraftarları ve e, yönetim kurulu üyelerimiz başkanımızla birlikte. Başkanımıza yoğun ilgi vardı ve teşekkürlerini sundu oradaki e, depremzede vatandaşlarımız. Özellikle bir an vardı ki e, bir depremzede vatandaşımız başkanımıza başkanımıza e, harika bir e, sevgi seli var açıkçası sevgili seyirciler. E, Gaziantep Çarşı'dayız. Gaziantep Çarşı'da başkanımızla birlikte büyük bir sevgi seli. Başkanım, bu sevgi bitmeyecek demiştiniz. Gerçekten size çok e, sevgi seli var. Neler söylersiniz?
Valla e, insan mutlu oluyor tabii. Gerçi bizim buraya gelişimiz bu depremin birinci seneyi devriyesi olması hasebiyle insanlarla yine böyle buluşmak, el sıkışmak, onlara moral vermek açısından çok önemliydi. Ama tabii e, yani bu bölge insanının karakteri bu. Nasıl sıcak bir karşılama, nasıl bir hoş geldin. Siz de şahitsiniz zaten. Dolayısıyla e, ne diyeyim yani Allah onlara sabır versin. Yani ve hayatını kaybedenlerin de mekanı cennet olsun diyorum yani. Yani ama bu sevgi seli tarif edilmez. Yani şey
Metin Başkanım, sizden neler söylersiniz? Bu, bu destek bitmeyecek demiştik.
Ee, başkanımız bir yıl önce depremin ilk saniyelerinde bunu söylemişti. Ee, Sayın Eray Yazgan'ın yönetiminde önce tırlar yola çıktı. Ondan sonra konteyner kent. Orada Erdem Bey'e de çok teşekkür etmek lazım. Nef'le beraber beş yüz konteyner Galatasaray, beş yüz konteyner Nef. Bu bölgeye inanılmaz katkı oldu. Sonra Dursun Başkanım liderliğinde kalıcı konutlar. Bu destek bitmeyecek dedik ve aynen öyle. Bugün birinci yıl dönümünde buradayız. Önce şehir mezarlığına gittik. Ee, ölenler Fatihalarımızı okuduk, geldik. Şu an esnafla beraberiz. Bir yandan üzüntüyü, bir yandan gülümsemeyi bir arada yaşıyoruz. Hayat devam ediyor. Mekanları cennet olsun. Kalanlara Allah sabır versin.
Teşekkür ederim. Başkanımız, başkanımızla birlikteydik. Çarşıda ikinci başkanımız Metin Öztürk de kendisi de son değerlendirmesini yaptı. Niyazi Başkanım, sizler neler söylersiniz? Bu destek bitmeyecek demiştik.
Evet, bu destek hiç bitmeyecek. İlk günden beri biliyorsunuz Galatasaray olarak buradayız. Bu bölge geçen sene bugün çok büyük acılar yaşadı. Temennimiz inşallah bundan sonra böyle acıları hiçbir Türkiye'nin hiçbir bölgesi görmesin, hiçbir kimse yaşamasın. Burada vefat edenlere Tanrı'dan rahmet, ailelerine de sabırlar diliyorum. Ee, Galatasaray olarak her zaman buradayız.
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Başkan yardımcımız Niyazi Yelkencioğlu'yla birlikteydik. O da son görüşlerini verdi bizlere. Kameraman arkadaşım Ali Zender sizlere canlı olarak aktarıyor şu an görüntüleri. Kahramanmaraş'ta çarşıdayız. Kahramanmaraş çarşısındayız. Düzeltiyorum, az önce sevgili seyirciler Gaziantep dedim. Ee, Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş çarşıda başkanımızın görüyorsunuz. Buradaki vatandaşlar başkanımızla fotoğraf çekiliyor. Ee, yakınlarına başkanımızla görüştürüyor. Canlı olarak bu anlar sizlerin ekranlarına geliyor. Çarşıda başkanımızın bu anları sizlerle oluyor. Canlı olarak ekranlara getirdik sevgili seyirciler. Başkanımız Dursun Aydın Özbek. Arkamda büyük bir sevgi seli var kendisine. Önce Kapıçam Mezarlığı'na gitmiştik. Burada Ultra Aslan'ın eski temsilcilerinden, Ultra Aslan'ın temsilcilerinden Kahramanmaraş'ta e, Nuri Dağ'ın e, mezarında dualar okundu. E, orada oradaki depremzedelere başsağlığında bulunuldu. Şimdi de Kahramanmaraş Çarşı'dayız ve Kahramanmaraş Çarşı'da e, halkla iç içe başkanımız, kameraman arkadaşım Ali Zenler'le birlikte şimdilik yayınımızın sonuna geliyoruz. Galatasaray Spor Kulübü ve Nef Vakfı AFAD Yaşam Alanı'nda tekrar karşınızda olacağız.